Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buhari'nin sahihini okumaya devam ediyoruz. Kitabul Vudu, abdest bölümündeyiz. Bu bölümün en son on dört nolu babında kaldık. Babu teberruzi fil buyut. Evlerde hela ihtiyacını görme babı. yüz kırk yedi nolu hadis. Haddesena İbrahim ibnül Munzir. Bizde İbrahim bin el-Munzir anlattı. Kale dedi ki, Haddesena Enes ibn İyaz. Bize Enes bin İyaz anlattı. An Ubeydillahi, o da Ubeydullah'tan. An Muhammed bin Yahya bin Habbana, o da Muhammed bin Yahya bin Habban'dan. An Vasi' bin Habbana, o da Vasi bin Habban'dan. An Abdullah bin Umar'a, o da Abdullah bin Ömer'den. Kale diyor ki, İrtekaytu fevka dahri beyti Hafsata. Hafsa'nın evinin üstlerine çıktım, üstüne çıktım. Li ba'di haceti, bazı ihtiyaçlarım için Hafsa'nın evinin damına çıktım. Fera'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yakdi hacetehu. Çıktığımda, damdayken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hacetini gördüğünü fark ettim. İhtiyaç giderdiğini fark ettim ben damdayken. O an gördüğüm manzarada mustedbiran mustedbiral kıbleti, kıbleye arkasını dönmüş, mustakbile şami, Şam'a ise önünü dönmüştü. Önü Şam'a gelecek şekilde, arkası kıbleye gelecek şekilde Hazreti Peygamber'in bina içinde ihtiyaç giderdiğini görmüş e, Abdullah bin Ömer radıyallahu anh. Benzer bir hadisi daha önce yine vermişti İmam Buhari. Ancak burada buna dair başlık açtı. Kendi başlığında vermiş oldu. Öncekilerde başka vesilelerle vermişti. Yine bu babın altında ikinci bir hadis daha var. yüz kırk sekiz nolu hadis. Haddesena Yakub ibn İbrahim. Bize Yakup bin İbrahim anlattı. Kale dedi ki, Haddesena Yezid ibn Harun. Bize Yezid bin Harun anlattı. Kale dedi ki, Akbarena Yahya. Bize Yahya haber verdi.
An Muhammed ibn Yahya ibn Habbana, o da Muhammed bin Yahya bin Habban'dan, enne ammehu Vasi' ibn Habbana akhbarahu, amcası Vasi bin Habban ona haber vermiş ki, hadisin senedi yukarıdakiyle birleşiyor, aynı tarike varıyor. Her ne kadar farklı başlasa da. Enne Abdullah ibn Umar'a akhbarahu, ona da Abdullah bin Ömer haber vermiş. Demiş ki, kâle لَقَدْ ظَهَرْتُ ذَاتَ يَوْمٍ عَلَى ظَهْرِ بَيْتِنَا. Bir gün, günün birinde bize ait bir evin damına çıktım. Hadisin tarikine bakalım. Sahabi ravisi aynı Abdullah bin Ömer. Sahabeden rivayet eden şahıs Vasi bin Habban aynı. Ondan rivayet eden şahıs Muhammed bin Yahya bin Habban aynı. Ondan rivayet eden yani dördüncü kişi hadislerde farklı. Birinde Ubeydullah, diğerinde Yahya. Ondan sonra da zaten İmam Buhari'ye gelinceye kadar iki kişi var. Hadis demek ki aynı hadis ama yolun yarısında tarik değişiyor. Lafız ne kadar değişmiş? İfadeler ne kadar değişmiş? İlk hadiste irtekaytu fevka dahri beyti Hafsata. Hafsa'nın evinin damına çıktım. Li ba'di haceti, bazı ihtiyaçlarım için. İfade böyleyken ikinci hadiste لَقَدْ ظَهَرْتُ ذَاتَ يَوْمٍ عَلَى ظَهْرِ بَيْتِنَا. Günün birinde evimizin damına çıkmıştım. Girişteki ifade böyle farklı, mana aynı. فَرَأَيْتُ رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem قَاعِدًا عَلَى لَبِنَتَيْنِ. İkinci hadisteki ifade şöyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi iki kerpiç üzerine çömelmiş, oturmuş gördüm. Yukarıdaki ifadede bu kerpiç hiç yoktu. فَرَأَيْتُ رَسُولَ اللّٰهِ يَقْضِي حَاجَتَهُ. Peygamberi hacetini giderirken gördüm şeklindeydi. Mustakbile Beytil Makdisi. Beytül Makdis'e önünü dönmüş bir halde. İkinci hadisteki ifade bu iken birinci hadiste mustedbirel kıbleti mustakbile şami. Kıbleye arkasını dönmüş, önünü Şam'a vermiş şekilde. İfadeler mana aynı olsa da gördüğünüz gibi ifadeler farklı. İmam Buhari belki de bu iki hadisi peş peşe sırf tarik değiştiğinde lafız nasıl değişiyor, mana saklı kalmak kaydıyla. Gerçi detayda bir takım değişiklikler oluyor. Aşağıdaki hadiste Beytül Makdis'e önünü dönmüş şeklinde ifade, hiç Şam falan denmiyor. Yukarıdaki ifadede kıbleye arkasını, önünü Şam'a dönmüş şeklinde bir ifade var. Aynı olayı anlatan iki farklı tarif bunlar.
on dört nolu bab içinde iki hadis vardı. Tarikleri aynı. İfadelerinde bir takım farklılıklar var. Esası itibariyle evlerde hela edinmeyi anlatıyor. Ve yine İmam e, Abdullah bin Ömer'in Hazreti Peygamber'i e, helasını, hela, e, ihtiyacını giderirken yön gözetmediğine dair iddiasını içeriyor. Her ne kadar alimler bu iddiayı Abdullah bin Ömer'in de söylediği gibi bina içiyle sınırlı görseler de, çünkü anlattığı olayda Hazreti Peygamber bina içindedir. İmamlara göre bina içindeyken yönün önemi yok hacet giderirken, ancak bina dışında açık alandayken kıbleye doğru önünü ya da arkasını vermemeye gözetmeli insan. Ancak Abdullah bin Ömer anlaşıldığı kadarıyla bunu genel olarak değerlendiriyor. on dört nolu bab böyleydi. Eğer babla ilgili bir mülahaza yoksa on beş nolu baba geçeceğim.
Hocam bu el gözetlenme o zaman bu onun yani bir yasaklığı var. Bu nasıl bir şey o zaman bunun?
Bu gözetlememiş. Çıkmıştım, gördüm diyor.
Açık o zaman evin karşı tarafı açık.
Hayır, dama karşı açık demek ki yani üstten.
Çok katlı.
Yani avlu olabilir. Tam odanın üzeri değil de avlusu olabilir. Veya açık olan bir tarafı olabilir.
Bina içinde mesela hocam, bina içindeki bizim hassasiyetimizin kaynağı neresi o zaman mesela?
Çıktığında, çıktığında görmüş. Yani bizim hassasiyetimiz herhalde ihtiyaten. Çünkü binayı kurarken nasıl olsa istediğimiz gibi kurabileceğimize göre onu da dikkat edelim demişsek de bunda pek bir zarar yok.
Yapmışken böyle.
Yeter ki hayatı çok fazla daraltmasın. Bunu ta yatmaya kadar da götürüyoruz. Yatarken de dikkat ediyoruz nispeten. Böyle ayaklarımız gelmeyecek şekilde. Yani saygı olduğu sürece bir zararı yok bence. Belki faydası da var. Çünkü Cenab-ı Hak وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللّٰهِ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Allah'ın meşairini, meşairine saygısını e, büyülten, gösteren kimsenin durumunu takvaya bağlamış. E, bunlar da Cenab-ı Hakk'ın meşairi, onun sınırladığı veya işaretlediği yerler, insanlığın toplanması için. Gerek Kabe'nin kendisi, gerek diğer meşair. E buradan da olsa ayaklarımı ona doğru uzatmayayım diyorsa bir adam, ona illa uzat, bundan saygı olur olmaz denmez. Saygı çünkü bir anlayış meselesidir. Öyle anlıyor, öyle değerlendiriyorsa o saygısını e, göstersin.
Yeter ki bunu başkalarına dayatacak şekilde genişletmesin. on dört nolu bab böyleydi. Çünkü işte Abdullah bin Ömer iddia ediyor ki hacet giderirken bile böyle bir yön gözetmenin söz konusu olamayacağını, ben Hazreti Peygamber'i gördüm diyor. Yön gözetmiyordu. Geldik şimdi on beş nolu hadise. Buradan şunu da anlıyoruz. Sahabe arasında dahi bazı konularda ihtilaf var. İşte diğer sahabiler başka türlü söylerlerken, yöne dikkat etmenin esas olduğunu söylerlerken, aynı peygamberi izlemiş, aynı peygamberle birlikte yaşamış, onu takip etmiş bir başka şahıs Abdullah bin Ömer bu konuda onlara iştirak etmiyor. O da kendi gözlemine esas alıyor. Ben de gördüm, böyle yapmadı diyor. Olabilir bunlar. Ya bu tür durumları hadisçiler nasıl çözüyorlar? Ya Hazreti Peygamber e, zaman zaman farklı davranıyordu. Öyle de yaptığı oluyordu, öyle de yaptığı oluyordu. Yahut işin içinde bilmediğimiz başka bir neden var. Bina içi, bina dışı gibi mesela. Bu tür yorumlar ile sorunu e, çözmeye çalışıyorlar. Bu on dört nolu bab idi. Geldik on beş nolu baba. El-istinca'u bil vudu'i. El-istinca'u bil ma'i. Suyla istinca yapmak. Su ile taharet almak, su ile taharetlenmek. yüz kırk dokuz nolu bab. Haddesena Ebu'l Velid Hişam ibn Abdülmelik. Bize Ebu'l Velid anlattı. Kâle dedi ki haddesena Şu'betu. Bize Şube anlattı. An Ebi Muaz'in. O da Ebu Muaz'dan. Vesmuhu Ata ibn Ebi Meymunete. Onun da adı Ata bin Ebi Meymune. Kâle dedi ki Semi'tu Enes ibn Malik'in yekulu. Ben Enes bin Malik'i işittim diyordu ki Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kharaca lihâcetihi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haceti için çıktığında, ihtiyaç gidermek için çıktığında eci'u ana ve gulamun, ben ve bir genç giderdik Hazreti Peygamber'e. Ma'ana idavetun min ma'in, yanımızda bir su kabı olurdu. Yani yestenci bihi, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o su kabıyla istinca yapardı, taharet alırdı. İstinca ister büyük olsun ister küçük olsun abdest yerinin hacet sonrası temizlenmesi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu olayda anlatıldığı örnek açık alanda. Açık alanda ihtiyaç giderilince iki genç uzakta bekliyorlarmış. Bunlardan biri Enes bin Malik, diğerinin adını vermiyor. Ee, Hazreti Peygamber ihtiyacını görünce yanına su bırakıyorlarmış.
Bunu İmam Buhari su ile istinca babında zikretmiş. Başka şeyle de mi istinca oluyor diye aklınıza gelebilir. Tabii ki suyun bulunmadığı yerlerde başka vesilelere başvuruluyormuş. Özellikle uygun taş parçaları, ondan sonra ve başka doğadan uygun olan şeyler, kağıt olabilir bugün için. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diğer şeylerden, kemikten yahut at veya hayvan pisliğinden vesaire yasaklamış. Bu başlık altında su ile istincayı zikretti İmam Buhari. on beş nolu bab böyleydi. Mülahaza yoksa on altı nolu baba geçeyim. on altı nolu babta babu men humile ma'hul ma'u li tuhurihi. Yanında tahareti için su taşınması babı. Bir kişinin yanında su taşınır mı tahareti için, taharet alsın diye, ona dair bir bab. İmam Buhari bu hadisede böyle bir bab başlığı açmış. وَقَالَ Ebu Derdâ'i, Ebu Derda da dedi ki, اَلَيْسَ ف۪يكُمْ صَاحِبُ النَّعْلَيْنِ. Sizin yanınızda, sizin orada iki nalın sahibi adam yok mu? Rivayete göre bu ifadeyi Ebu Derda, Alkame bin Kays'a söylemiş. Onlar Ebu Derda'ya gelip, Medine'ye gelip bir konuda fetva sorduklarında o demiş ki, sizin aranızda iki nalın sahibi ve taharet suyu sahibi